Merhaba, ben Fatmanur. Arkadaşlar sizinle ne yapacağım? Neyse şu kollarımı çıkayım. Şimdi yatağımın başındayım. Bugün arkadaşlar sizinle slime'ımızın rengini değiştirmeyi öğreneceğim ve boyasız bir dakikada yapabileceğiniz bir yöntem. Arkadaşlar ben genelde iki renk isterdim hep. Slime'ım iki renk olsun. Güzel olsun isterdim. Ve şimdi iki renk yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle çekiyoruz. Bakın bu şekilde rengini değiştirmeye iki renk. Başlayalım şöyle. Şöyle. Gelen sesler için özür dilerim. İçeride annem bir şeyler konuşuyorlar. Şu şekilde. Bakın siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Benim oturduğum için bu kadar uzun uzuyor. <laughs> Ne var? Evet arkadaşlar, Allah devam ettik. Koptu arkadaşlar. Çok az ses çıkıyor zaten bunun. Rengi bakın böyle değişti. Benim şu bastırıyoruz iki renk olsun diye. Arkadaşlar şu şekilde bakın arkadaşlar. Gözükmüyor tam ama gerçekten çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Böyle bir tarafa değişik, bir tarafa değişik oldu. Şimdi ben biraz böyle yumuş. Şimdi arkadaşlar nasıl açılıyor çok onu göstermeye çalışacağım. Eski slime'a benzemiyor arkadaşlar bu. Konuğum var. Hulusi gelmiştir. İzlemişsinizdir belki. İşte onun, o zaman benim on liraya almıştım. Slime, o slime'ı bunu üç buçuk liraya aldım. Kazık değildir inşallah. Çok değerli bakın böyle. Ama diğerlerinde ponçikler vardı böyle. Minik minik şey vardı. Bunda yok, çok daha iyi. Diğer çöp oldu arkadaşlar. Zaten slime'ın bir süre sonra çöp olduğunu herkes biliyor. Ama ben buna o kadar iyi bakacağım ki çok güzel olacak. Neyse arkadaşlar hadi hepinize görüşürüz. Görüşürüz slime'cığım. Ne olmadı zaten gösteremedim zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla kalın.